Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size ikinci ünite yani Ramazan ve oruç ünitesini anlatacağım. Başlıyoruz. İslam dininin temel ibadetlerinden biri Ramazan ayında oruç tutmaktır. Ramazan orucu İslam'ın 5 şartından biridir. Oruç bizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi bizlere de farz kılınmıştır. Bir de Ramazan ayının dışında tutulan oruçlar vardır. Bunlar nafile orucu ve adak orucudur. Orucun birçok amacı vardır. Bunlardan en önemlisi bedensel isteklere karşı sabretmektir. Ramazan orucunun bir başka anlamında günahlardan kurtuluştur. Her Ramazan ayında belli bir geliri olan Müslümanların vermesi vacip olan fıtır sadakası vardır. Ayrıca Ramazan ayında mukabele yapılır. Bu mukabele Ramazan ayında bir kişinin Kur'an'ı okuyup diğerlerinin takip etmesidir. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirilmeye başlamıştır. Bu geceye Kadir Gecesi denir. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Bu nedenle özellikle Ramazan ayının son 10 günü ibadet ile daha çok ilgilenilmelidir. Bu ünitemiz bu kadardı arkadaşlar.